Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Hemen şimdi madem arkadaşlar, bu oyun Stick War Battle. Arkadaşlar, bence güzel bir oyun. İki takımın da kalesi var ve bölgesinde yerde altınlar var. Farklı farklı bölgeler var. Bu adam kılıççı herhalde. Hep kılıç basıyor. Heykeli okçu ama kendi kılıç basıyor. Nasıl bir mantık? Bizim kalemiz normal güç gösterisi yapan bir kale. Sen niye saldırmıyorsun lan? Bir dakika. Ne oluyor ya? Adamlar bize saldırıyor. Adamlar bize saldırıyor. Arkadaşlar, en son askerler bize saldırıyordu. Artık şimdi saldırmıyorlar. Spartan desteği aldım. Lan adamlarım nereye gitti? Defans yaptım Allah'tan ya. Adam adama vurunca uçuyor. Çok güzel bir taktik. Kuş musunuz? Kuştan iyi uçuyorlar. Arkadaşlar, burada madencimiz, kılıçlığımız var. Arkadaşlar, bölümler ilerledikçe Spartanlar, okçular falan gelecek. Cadı gelecek ve dev gelecek arkadaşlar. Şimdi ordumuzu kurup savaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an videoyu durdurup kendi ordumu kurdum arkadaşlar. Orduda cadılar, okçular, kılıçlar, Spartanlar ve cadının küçük adamları var. Şimdi bakalım adama dalalım mı? Yeneriz. Biz daha çok kişiyiz. Ancak böyle kaçarsınız. Bas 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 bas. Biraz altıncı da bas. Dalın kaleye dalın. Spartanlar. Lan ben savaşa 10 kez gidip gelirim. Bu cadılar anca gelir. Dalın dalın, yıkın. Kulenin içinden geçin. Cadı ne yapıyorsun? Çüş. Nereden nereye vuruyor cadı? Evet, kuleyi almak üzereyiz ve kazandık. İlk bölümü geçtik. Arkadaşlar şimdi ikinci rounda geçtik. İkinci roundun şu an başındayız. Arkadaşlar, şimdi birliğimi yaptım. Tekrardan baş savaşa gidebilirim. Henüz 25. saniyedeyiz. Karşı taraf bana biraz güçlü geldi. Şimdi savaşımıza başlayacağız. Belki bu maçı almamız biraz zor olabilir. Adamlar çünkü çok güçlü. 2 okçu, 4 kılıçlı, 3 kılıçlı, 7 kılıçlı.
Arkadaşlar yenmemiz zor. Madenci 2 tane bastık. Şimdi 7 kılıçlı 4 okçu yaptık. Evet, yenebiliriz. Yenebiliriz. Saldırın. Yeneriz. Alırız alırız. Evet. Okçular sıkın. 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 Ölme. Öl. Adam uçtu. Arkadaş yeniyoruz. Son bir adam ve yendik. Yendik mi? Yenmedik. Adamlar hala geliyor. Nasıl bir maç bu ya? Ben bunu gelmeyecek zannediyordum. Hayallerim suya düştü şu an. Aha, yeniyoruz. Nereye gidiyor bu adamlar ya? Hani oraya gitmek yasaktı. <laughs> Adamlar nereye gidiyor ya? Beyler defans defans defans. Defans. Defans, adamlar geliyor. Kaleye gir, hayır ya. Adamlar pazara gitti ya. Aha, geri çeviriyor.
Ana avrat düz gidiyorlar.
Adamlar gitti, bir daha da gelmedi ya. Şu an yaşadığım oyundaki en komik olay, adamlar gitti çevirdi ya.
Ana avrat gidiyorlar.
Kanka daha çıksın. Yendik mi? Ne maçmış ana.
Ana avrat düz gitmeye çalışıyorlar.
Evet yeneceğiz. Bu sefer bu maçı nasıl yeneceğiz ya? Bu maçı nasıl yeneceğiz ya? Ya. Kanka bütün adamlar okçu yapsak iyi olur. Okçular. Bütün adamları okçu yapsak bu sefer dipten çok kolay yenilirler.
Bak şöyle.
Kılıçlı ve kılıçlı, bir dakika kanka. Kılıçlı ve okçulu yapmamız lazım.
Hayır kanka bak şöyle. 3 sıra kılıçlı olsun.
Evet bak.
Arkada da 2-3 sıra falan okçu olsun.
Şimdi bu son. Şimdi kanka okçuları yapıyoruz. Şimdi okçuları yapacağım. Arkadaşlar bu arada yanımda kankam Murat var. Hele şükür.
Gene ana avrat düz gidiyorlar. <laughs> Bak.
Adamlar bir gitti bir daha da gelmedi. O nasıl bir yer ya?
Gene gidiyorlar.
Kanka biraz daha gidin, az gitti bu. Yendik be. İşte bu turu yendik. Arkadaşlar şimdi bir sonraki roundumuza geçtik. Bu round pek kolay olmayacak kesin. Torbayı sırtında taşıyor. Eskiden yerde sürüklüyorlardı.
Evet ya. Bu 2021 sürümü olduğu için.
Bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Arkadaşlar karşı kale Makigil Kalesi. Bittik biz. Arkadaşlar full okçu yapmamız gerekiyor.
Ha. Hayır, bitmediniz.
Hayır, Makigil yaptıkları için cadılar çok uzaktan vuruyor.
Biliyorum onu da.
Yani bu bölüm zor.
Ya cadı basmazsa?
Ne cadı basmazsa oğlum, Makigil Kulesi lan, cadı illaki basar adam. İnşallah basmaz. <laughs>
Ne olur? Eski bölüm 2000.